Size merhaba arkadaşlar, ben Fırat.
Ben Zafer.
Arkadaşlar bugün sizlere challenge'ımız var. Arkadaşlar saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar 10. kez video çekiyoruz. Allah'ımızı seveyim, abone olun ya.
Evet ya arkadaşlar 10. kez yemin ediyorum 10. kez çekiyoruz. Göz bebeklerim yorumlara başladı. Arkada da Maviş var. Muhabbet kuşumuz. Arkadaşlar saklambaç çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoda saklambaç çekeceğiz.
Demin yani demin başka bir şey, demin daha başka bir şey. Box bilmem ne, yeter artık ya.
Evet. İçerik bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Zaten dediğimiz gibi. Yenilenlere bir şey yaptıracak. Arkadaşlar hadi o zaman yanımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zaten ayağıma bastım.
Aferin bana.
Evet.
Demin de tokat atmıştın ama bize.
Evet. Arkadaşlar zaten yarışmacılar benle Tuna
Biliyorsunuz zaten.
ve Çağan Kürşat çağırıyorum.
Muhammed Kuşu Mavi.
Evet arkadaşlar yarışmacı Yusuf Çağan İzci. Arkadaşlar diğer yarışmacımız ise
Masum çocuğu.
evet Kürşat Coşkun.
Ve sponsorumuz da, reklamcımız da Maviş.
Maviş. Evet Maviş burada. Şu anda daha yeni almış durumdalar. Ve daha alışmamış. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi durum böyle. Arkadaşlar biz saklambaç oynayacağız bu evin içinde. Zaten en çok bulunan kişi, yani ebelenmeyen kişi yenecek. Ebeleyemeyen ve ilk saklanan hep işte yenilecek. Arkadaşlar
Sponsorumuz Maviş. İyi dans et.
<laughs> Arkadaşlar şimdi nereye saklanın? Yani nerede sayacağız?
Kimin ebesi ki? Kimin ebesi?
Kimin ebesi?
Buradan say.
Buraya da.
Kimin ebesi?
Bütün odalar var. Tek salon dışında.
Benim ebem değil.
Aynen.
Benim ebem değil.
Yani beyaz oda, beyaz olan.
Tam şey el seçiyor.
Arkadaşlar buraya sayacağız. Arkadaşlar el seçeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar aynen.
Ebelenmeyen kazanıyor.
Arkadaşlar ya ben ebe oldum. Şansa bak. Arkadaşlar sayacağız.
Ben oraya ya.
Saklanmalarını bekleyeceğim. Kaça kadar sayalım?
100.
100. 100'e kadar ben sayacağım arkadaşlar. Ben sayacağım. Üçümüz aynı yere gidebilir miyiz?
Hayır.
Hayır.
Boş ver neyse ya.
Evet arkadaşlar ben kamerayı buraya kuracağım. Arkadaşlar gören görür, görmeyen görmez. Arkadaşlar hadi 100'e kadar sayıyorum ben. Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı.
Tamam, hızlı 100'e kadar. Hadi saklanın bakayım.
Başla.
Al Tuna, sen tut kamerayı.
Arkadaşlar hepimiz farklı yerlere saklanacağız. Fırat eve arkadaşlar maalesef. Üzüldüm yani Fırat. Şu an arkadaşlar çok karanlık odalarımız. Yani. Şimdi saklanalım bakalım. Nereye saklanalım? Salon dışında demiştik.
Abi.
Yapma ha.
Abi.
Ses yapma.
Abi ben çok sıkıldım. Ben de oynamam.
Sen niye geliyorsun? Gerizekalı. Herkes ayrı yer. Aynı odaya saklanmayacak. Gerizekalı çık. Sen de çık. Zaten oynama.
Evet, arkam sağ sol tabi. Neredesiniz? Aha ses çıktı. Aha gördüm, gördüm, gördüm. Aa Tuna, buldum seni.
Arkadaşlar! Koşun!
Burada da birisi var. Yok, burada birisi yokmuş.
Of!
Evet.
Ebelendim arkadaşlar. Ve
Arkadaşlar telefon çalıyor, bir dakika. Arkadaşlar acil bir durum çıktı. Arkadaşlar bir roundluk. Arkadaşlar Kürşat nerede acaba? Kürşat neredesin? Şam nerede? Arkadaşlar, evet arkadaşlar arıyorum şu anda. Nerede acaba? Burada değil, nerede acaba Şam ya?
Dur bakayım, ha ses yok ha.
Yok.
Ben ebeledim mi?
Arkadaşlar masal bir şey dedi. Arkadaşlar Kürşat ebelemiş.
Maviş de tezahürat yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar masal kaldı. Yani Çağan kaldı ve Kürşat.
Çıkın!
Ve arkadaşlar. Evet.
Geldi
Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
Hayır. Yendim.
Arkadaşlar Çağan da ebeledi.
Ben kaybettim.
Aynen Tuna kaybetti.
Elendim. İkiniz kaldınız. Üçünüz kaldınız.
Arkadaşlar Tuna geri kaldı.
Üçünüz kaldınız.
Yani Tuna'nın ebesi.
Ha ben gittim. Elendim. Elemeli yapıyoruz.
Ha, aynen elendi, Tuna elendi o zaman. Yine benim ebem.
Oo elime bak, ayağını elime koydu. Uy, ayağını elime koydu. Ay tam yüreğine elledi.
Arkadaşlar
İğrenç bir şey. Ama mutlu bir şey.
hadi çıkın. Çıkın, sen burada kal.
Ben ne yapayım?
Sen burada kal Tuna. Çıkın, çıkın, çıkın. Arkadaşlar gene ben 100'e kadar sayacağım.
Burada.
Arkadaşlar şu an bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 96, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Elenenler kulübüyüz bu. Fırat bitir.
Evet. Bitti.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Dün arkadaşlar elendi. Şu anda satranç oynuyor bilgisayarda.
Hayır arkadaşlar, satranç oynamıyorum.
Oynayamıyor. Arkadaşlar. Bakıyoruz. Yoklar. Hiçbir yerde yok. Kürşat! Kürşat! Kürşat ebeledi. Kürşat ebeledi arkadaşlar. Kürşat ebeledi. Ve arkadaşlar Kürşat kazandı. Kürşat kazandı arkadaşlar. Kurallar da belli zaten. Kuralları söylemeyi unuttuk size. Çan.
Şu anda ebeledi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk Kürşat ebeledi arkadaşlar. O yüzden Kürşat kazandı.
Ama
Çağan'ı da boş bırakmayacağız tabii. Çağan'ın da bir istediğini yapacağız biz de. Kürşat da iki istediğini yapacağız. Arkadaşlar o da sonraki video, zamanımız kısıtlı. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hoşça kalın.
hoşça kalın.
Bay bay.